Kişilik gelişimi mevzusunu noktalamıştık. Ahlak gelişimi alanını konuşmaya başlamıştık. Ahlak gelişimi alanında arkadaşlar iki tane kuramdan bahsedeceğiz demiştim size. Bunlardan ilki Piaget'in ahlak gelişimi kuramıydı, onu konuşmuştuk. Piaget çocukların ahlaki açıdan iki dönemden geçeceklerini söylüyordu, geçtiklerini söylüyordu veya dışa bağlı dönem ve özerk dönem olmak üzere. Dışa bağlı dönemde arkadaşlar çocuk karşılaştığı durumları sonuçlar açısından değerlendirme eğilimindedir diyordu. Ve kuralların sabit olduğu anlayışa hakimdi. Özerk dönemde ise arkadaşlar çocuk artık karşılaştığı durumları niyetlere göre değerlendirmeye başlıyordu. Ve kuralların yeri geldiğinde esnetilebileceğini, değiştirilebileceğini düşünmeye başlıyordu arkadaşlar. Merhabalar Ahmet Hocam. Ahlak gelişimi alanında konuşacağımız esas mevzu ahlak gelişimi dendiğinde akla gelen esas kuram Amerikalı psikolog araştırmacı Lawrence Kohlberg'in kuramıdır arkadaşlar. Kohlberg ahlak gelişimi alanında gerçekten çok kapsamlı bir kuram ortaya koyuyor arkadaşlar. Ki psikoloji literatürünün en kapsamlı araştırmalardan birisini yürütüyor Kohlberg. Çok geniş bir alana yayılan, çok uzun süreli bir araştırmanın sonucundan hareketle kuramını ortaya koyuyor, şekillendiriyor. 7 farklı ülkede çok uzun süren bir araştırma yapıyor. Gidiyor o ülkelerde insanlarla görüşmeler yapıyor, onlara hikayeler anlatıyor, bu hikayeleri değerlendirmelerini istiyor falan pişman derken oldukça kapsamlı bir araştırmadan hareketle kuramını şekillendiriyor ki Kohlberg'in arkadaşlar kuramını ortaya koyarken yaptığı araştırmalarda çalıştığı ülkelerden birisi de Türkiye'dir. 7 farklı ülkede çalışma yapmış Kohlberg. <clears throat> Bu ülkelerden birisi de Türkiye'dir. Zaten Kohlberg'in en çok eleştirildiği noktalardan birisi de hep geri kalmış ülkelerde çalışmış olmasıdır. Şimdi bakın birazdan göreceğiz, anlatacağım size arkadaşlar. Kohlberg kuramında çok olumlu sonuçlar elde etmiyor. Yani insanlar ahlaki açıdan çok üst noktalara gelemezler diyor. 6 tane evre tanımlıyor Kohlberg ama insanların genellikle 4. evrenin ötesini göremediklerini söylüyor. İnsanlar ahlaki açıdan üst noktalara gelemiyorlar diyor. Kohlberg eleştirenlerin de büyük bir kısmı işte diyorlar ki hep geri kalmış ülkelerde çalıştığın için böyle olumsuz sonuçlar bulmuşsun. Gerçekten de Kohlberg'in araştırmasında çalıştığı ülkelerden bir tek Amerika vardır gelişmiş ülke statüsünde olan. Onun dışındaki 6 ülkenin hepsi oldukça geri kalmış ülkelerdir. İşte Türkiye, Meksika, Bulgaristan gibi çok geri kalmış ülkelerde yürütmüş araştırmasını. Bir de Kohlberg araştırmasını yalnızca erkekler üzerinde yürütüyor. Kohlberg eleştirenlerin bir kısmı da buradan yola çıkıyorlar. Diyorlar ki yalnızca erkekler üzerinde çalıştığın için böyle olumsuz sonuçlar elde etmişsin. Kadınlar üstünde çalışsaydın o zaman görürdün nasıl üst noktalara geliniyormuş diyenler var. Ki bunu söyleyenlerin önde gidenlerinden biri de Kohlberg'in asistanı. Carol Gilligan diye bir araştırmacıdır. Bu kadın Kohlberg'in asistanlığını yapıyor. Ve diyor ki bizim hoca bu işleri çok bilmiyor. Yani gitmiş sadece erkekler üzerinde çalışmış. Ondan sonra vay efendim ahlaki açıdan üst noktalara gelinmiyormuş. Ben bir kadınlar üstüne çalışayım da görsün bakalım bu işler nasıl oluyormuş diyor. Kendisi gidip sadece kadınlar üzerinde bir araştırma yapıyor. Kohlberg'in elde ettiğinden çok daha beter sonuçlar ortaya çıkıyor. Kohlberg bakın 6 tane evre tanımlıyor. İnsanlar 4. evrenin ötesini göremiyorlar diyor kolay kolay. Bu Gilligan kadınlar üzerinde çalışıyor. Kadınlar 2. evrenin ötesini bile göremiyorlarmış. 3. evreye geçebilen kadın çok nadir. İteklersen böyle 3-5 kişi zoraki geçmiş ama kadınlar genelde 2. evrenin ötesini göremiyorlarmış. Gilligan'ın araştırmasından böyle bir sonuç ortaya çıkıyor ki bu da bize neyi gösterir? Hocan artistlik yapmayacaksın. Bunu gösterir. Bak buradan çıkarılacak ders budur. Bu Gilligan Kohlberg'in asistanı. Adam profesör, bu da onun asistanı. Adam gitmiş araştırmış bulmuş bu vay bizim hoca bilmiyor ben yapayım da görsün. Hah, yaptın öyle ortada kalıyor ondan sonra. Kohlberg'in elde ettiğinden çok daha kötü sonuçlar buluyor. Öyle kalıyor, bir şey diyemiyor. Ondan sonra da bilimsel olarak bakmış ki adamla baş edemiyor. Evleniyor adamla. Hadi magazin. Seversiniz magazin. Sonra da Kohlberg'le evleniyor. Tabii Kohlberg asistanıyla evlenmiş sonradan. Gilligan'la evleniyorlar. Yani bükemediğim bile öperim demiş kadın. Bakmış ki adamla baş edemiyor. Evlenmişler. Kohlberg her ne kadar eleştirilse de ahlak gelişimi alanında bugüne kadar ortaya konmuş en kapsamlı ve en çok tutan kuramı ortaya koyuyor. Ahlak gelişimi dendi mi otorite Kohlberg'in kuramıdır arkadaşlar. Kohlberg insanların ahlaki açıdan 6 tane evreden geçebileceklerini söylüyor arkadaşlar. Bu 6 tane evreyi de ikişer ikişer 3 dönem halinde grupluyor. İlk ikisine gelenek öncesi dönem diyor. Ortadaki iki tanesine geleneksel, son iki tanesine ise gelenek ötesi veya gelenek sonrası dönem diyor arkadaşlar. Öncelikle size bu 6 evrenin de temel özelliklerinden biraz bahsedeceğim ana hatlarıyla. Bu 6 evrenin de temel özelliklerini şöyle bir gözden geçirip Kohlberg'e dair genel bir çerçeve oluşturduktan sonra bu kuramda dikkat edilmesi gereken bazı önemli hususlar var. Biraz onları anlatacağım size. Sonra biraz Kohlberg'in araştırma sürecinden söz edeceğim. Sonra da biraz böyle örnek durumlar üstünden Kohlberg çözümlemeleriyle mevzuyu toparlayacağız arkadaşlar. Öncelikle Kohlberg'in üzerinde durduğu bu 6 evrenin de temel özelliklerinden bir kısaca bahsedeyim size. Daha sonra da kuramın teferruatlarını konuşalım arkadaşlar. 6 tane evre var dedik Kohlberg'de. Bu evrelerden birincisi arkadaşlar itaat ve ceza evresi diyor Kohlberg. Bu evrenin olayı şu, bakın arkadaşlar. Diyor ki Kohlberg, bu evrede temel eğilim cezadan uzak durmaktır. Bu evrede temel eğilim cezadan uzak durmaktır. Yani bu evredeki birey için önemli olan yaptığı bir davranışın ona ceza getirmemesi. Onu olumsuz bir sonuca götürmemesidir. Bu nedenle de bakın bu evredeki bireyler arkadaşlar ceza alınabilecek durumlarda, yani otorite göz önünde ise kurallara uyarlar. Ama ceza alabilecekleri bir durum söz konusu değilse, yani otorite göz önünde değilse kuralların dışına çıkmakta hiçbir sakınca görmezler. Bu evredeki birey için önemli olan yaptığı davranışın ona ceza getirmemesidir. Bu nedenle ceza alabileceği durumlarda kurallara uyarken ceza almayacağı bir durumda kuralların dışına çıkmakta hiçbir sakınca görmez bu evredeki birey. Mesela bakın bu evredeki birey kamera varsa, trafik polisi varsa kırmızı ışıkta durur bekler. Ama kamera yok, polis yok. O ışıkta geçmekte de hiçbir sakınca görmez. Yakalanmadığın sürece suç işlemek caizdir anlayışı var bunlarda. İstediğini yap. Ceza almıyorsan yaptığın şey kötü bir şey değildir. Ceza alıyorsan kötüdür, ceza almıyorsan kötü değildir algısıyla hareket eder bu evredeki bireyler. Mesela bakın bu evredeki bir öğrenci, öğretmen sınıftayken asla kopyaya teşebbüs etmez mesela sınav anında. Ama öğretmen kapıdan çıktığı anda yapıştırır. Hiç affetmez arkadaş. Yaptığın şey sana ceza getirmiyorsa kötü bir şey değildir anlayışı var itaat ve ceza evresi.
İkinci evre saf çıkarcı evredir ki bunun bir diğer adı araçsal ilişkiler evresidir arkadaşlar. Saf çıkarcı evrede ise temel eğilim kişisel menfaatleri korumak, kişisel ihtiyaçları gidermektir. Bu evredeki birey için önemli olan her zaman kendi kişisel ihtiyaçlarının giderilmesi, kendi menfaatinin korunmasıdır arkadaşlar. Her zaman öncelikle kendilerini düşünürler. Önce can anlayışıyla hareket ederler. Saf çıkarcı evrede yer alan bireyler arkadaşlar. Kaz gelecek yerden tavuğu esirgemezler ama kaz gelecekse. Yani kaz gelmiyorsa o tavuğun tüyünü bile kimseye vermez. Her zaman önemli olan kendi menfaatinin, kendi ihtiyacının ön planda tutulmasıdır arkadaşlar. Bakın, itaat ve ceza evresinde önemli olan cezadan uzak durmakken saf çıkarcı evrede önemli olan kendi ihtiyacını, kendi menfaatini gidermektir, ön planda tutmaktır. Ki en nihayetinde aslında her ikisinde de çok bencilce bir bakış açısıyla hareket eder birey bakın. Gelenek öncesi dönemin temel eğilimi zaten arkadaşlar bencilce bir ahlak anlayışının hüküm sürmesidir diyor Kohlberg. Yani itaat ve cezada, saf çıkarcılıkta da en nihayetinde birey çok bencilce bir bakış açısıyla hareket eder arkadaşlar. Ama bu gelenek öncesi dönemdeki bencilce bakış açısı geleneksel döneme gelindiğinde artık yerini çevreye uyum sağlama çabasına bırakır. Geleneksel dönemde çevreye uyum sağlama çabası ön plana çıkıyor diyor Kohlberg. Üçüncü evre olarak bahsettiği iyi çocuk olma veya kişiler arası uyum evresinde temel eğilim arkadaşlar başkalarına hoş görünmek, çevredekilerin beğenisini kazanmaktır. İyi çocuk olma evresindeki birey için önemli olan insanların onun hakkındaki düşünceleridir. İnsanlar benim hakkımda iyi şeyler düşünsünler. Aman da ne kadar iyi birisi. Aman da ne kadar delikanlı bir adam. Aman da ne kadar böyle efendi birisi veya aman da ne kadar böyle hanım hanımcık bir kızcağız desinler anlayışıyla hareket eder bu evredeki bireyler. Yani dostlar alışverişte görsün hesabı. İnsanlar, çevremdekiler, tanıdıklarım benim hakkımda iyi şeyler düşünsünler de ne oluyorsa olsun anlayışı vardır İyi çocuk olma evresindeki bireylerde.
Ergenlerde misal bakın çok baskın olarak gözlenen bir eğilimdir bu. Sırf böyle arkadaş çevresi tarafından kabul görmek, onaylanmak, hoş görülmek için istemediği halde birçok şey yapabiliyorlar. Hep işte okuldan kaçar arkadaşlarıyla birlikte, ne bileyim onlarla birlikte kavgaya karışır, sigara içer. Arkadaşlarla anne kadar delikanlı adam falan desinler diye böyle şeyler yapabilir. Çünkü bu evredeki birey için önemli olan çevresindekilerin, tanıdıklarının onun hakkında iyi şeyler düşünmesidir arkadaşlar. Dördüncü evre kanun ve düzen evresidir ki bu Kohlberg'deki en net, en açık seçik evredir arkadaşlar. Bu evrede <clears throat> temel eğilim kanunlara, kurallara uygun davranmaktır. Bu evrede temel eğilim kanunlara, kurallara uygun davranmaktır arkadaşlar. Bu evredeki birey için kurallar her durumda olduğu gibi benimsenmeli ve uygulanmalıdır. Hiçbir koşulda asla kuralların dışına çıkılmaz anlayışı vardır kanun ve düzen evresindeki bireylerde arkadaşlar. Bakın bu evredeki bireyler kurallara çok körü körüne bir bağlılık gösterirler. Bir kural var mı? Uyacaksın arkadaş. Hiçbir koşulda kuralların dışına çıkılmaması gerektiğini düşünürler. Bu doğrultuda hareket ederler kanun ve düzen evresindeki bireyler arkadaşlar. Yani mesela bu evredeki birey bakın. Mesela çok acil bir hastayı taşıyor olsun. Bomboş bir sokaktan geçiyor olsun. Kırmızı ışık yanarsa durur bekler. O ışık 10 dakika yansın 10 dakika bekler. Yarım saat yansın yarım saat bekler. Yanındaki adam ölsün umrunda olmaz arkadaş. Kırmızı ışıkta geçilmez, bitti. Hiçbir koşulda asla kuralların dışına çıkılmaması gerektiğini düşünür. Kurallara çok körü körüne bir bağlılık gösterirler bu evredeki bireyler. Ve Kohlberg'e göre insanlar işte bu kanun ve düzen evresinin ötesine kolay kolay geçemiyorlar arkadaşlar. İnsanlar genelde bu kanun düzen evresinin ötesine geçemezler diyor Kohlberg. Kadınlar işte saf çıkarcının ötesinde pek göremiyorlarmış. Ama en azından erkekler şu kanun düzene kadar gelebiliyorlar diyorlar.